Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk abi. Hiç bölme, harika çalıyorsun.
Eyvallah eyvallah.
Her aşık güzeli bulmak için düşer yola. Ülkemin her köşesi onun için ayrı mola. Çeker içine öyle, kalamazsın uzakta. Yazmak kolay aşığa, böyle güzel varsa. Bakmaya doyamazsın güzeller güzeli bana. Urfa'da neşe buldum, Balıklı Göl'de şifa. Mevlana'dan ders al, aşık şehri Konya'da. Başkentte selam dur, atamın huzurunda. Bir yer vardır hep aklımda, canım çeker yollar çeker. Biri vardır bu sevdada, hasret çeker gönül çeker.
Yahu sende de ne hünerler varmış delikanlı.
Memleket çekici abi, aşık ediyor insanı.
Tam 27 yıldır yaptığımız her yatırım, sunduğumuz geniş kapsama ağı bu çok çekici ülkenin çok çekici insanı için.